Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamileyim şakası challenge gacha life videosunu izleyeceğiz. Bu videoları seviyorsunuz dostum. Ulan direkt gözünüze bir şey çarptı değil mi? O da benim üstümdeki şey. Çünkü ben hep siyah giyiyordum ulan. Hep Gacha Melek'ten izliyoruz. Ona da abone olabilirsiniz efendim. Bu tür videoların devamı için video beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz ve beni şuradan Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz efendim. Evet, başladık. Bu cringe videoyu yapmak istemediğimi çoğunuz biliyorsunuz. Ama maşallah hepiniz bu challenge'ı yapmamı istiyorsunuz. Kesin inadına dediler lan. Ben de sizi kıracak değilim tabii ki. Hadi uzatmadan videoya geçelim. Geçelim efendim. Tabii ki bu konuda bana ikizim yardım edecek. Bu şakada inandırıcı ol, tamam mı ikiz? Deneyeceğim. Deneyeceğim ha. Plan ne? Şimdi beni iyi dinle. Heh. Bize söylemiyorlar lan. <laughs> Anladın mı? Tab i ki tabii ki hayır. Vallahi biz de anlamadık. Söylemediniz çünkü lan. <laughs> Ne bağırıyorsunuz lan burada? Hey! Yavaş olsana, öküz müsün? Doğru söylüyor lan. Yavaş ol lan ayı. <laughs> Ulan kavgaya bak ya. Lan yeter lan. Suratlara bak. Domates gibi oldu. Bu da nereye düştüm lan ben, bakış atıyor.
Dayak yemeyi severim.
<laughs> Tamam yeter, sakin olun. Ama ilk o başlattı. <laughs> Ya kesin he, inandık. Ben hiçbir şey yapmadım. O zaman beni iten kimdi gerizekalı? Ben seni bilerek itmedim. Evet evet, kesin bilerek itmemişsindir. Tamam yeter lan. Yeter lan. Susun lan. Tamam, ben her şeyi gördüm. İkiniz de birbirinizi ittiniz. O yüzden... Heh, o yüzden... O yüzden... <laughs> Söylesene. Dur bir dakika, şaka için ikiz bana lazım. Doğru. Hadi git yanına. E barıştı mı bunlar? Ulan kesin bunların arasında bir şeyler var ama hadi hayırlısı. Yardım et bana. Ne için? Şaka için. <laughs> Şaka. Önce hamile... Konuşamadım. Önce hamilelik testi alıp üstüne çizik atmamız gerek. Sonrası da sana kalmış. Tamam, o zaman beş dakika bekle, geliyorum. Evet, sahtekarlık. Hah, beş dakika. Bir saat bekletecek şimdi. Hadi. üç dakika sonra. Hadi lan. <laughs> Kafasını duvarlara vuruyor. Tamam, sakin ol sen de. Ulan kız küplere bindi. Ayıp lan. Nerede kaldı bu kız? Valla ben de beklemekten hiç hoşlanmam bu arada. <laughs> Ben de sabırsızımdır. Çok sabırsızımdır. Neredeydin sen? Bir türlü bulamadım şu lanet boktan testi. Öyle mi?
O değil de bunun üstüne ne renkte çizik atacağız ki? Hmm, ben kırmızı diyebiliyorum. Öyleymiş. Bence rengi yeşil olmalı. Öyle bir şey mi var lan? Hayır, rengi kırmızı olmalı dedim ya. Ben de sana yeşil renk dedim ya. Senden şüphelenecekler. Yo, şüphelenmeyecekler. Neyse, sen kaybedersin, ben gidiyorum. Ya her şeyde kavga ediyorsunuz siz de ya. Allah Allah. Allah Allah. Evet, üstüne yeşil çizik dağıttık ya, kesin inanırlar. Geriye bir tek şu boktan şakayı söylemek kaldı. Ha, söyle bakalım hadi. Ateş efendim. Ben <laughs> hamileyim. Bir dakika, kimden? Bu video, bu video sarı dolar yiyecek. Çocuk adam abimden değil mi la? Yo, abinden. Canım sen iyi misin? Ben sana dokunmadım bile. Ne avaz avaz bağırıyorsun? Dokunmamış bile. Melek, şaka yapıyorsan bu cidden hiç komik değil. Ne şakası? Ben şaka yapmıyorum lan. Hadi oradan, yeşil çizik atmış, sen de anlamıyorsun ya. Hamileyim şakası. Ehe yani. Ben hamileyim. Ne? Hamileyim. Kimden? Ateşten. Ya bir yürü git ya, o yeşil çiziğe kimse inanmaz. Ateş, ciddi misin sen? Siz daha sevgilisiniz I Q. Cidden bunu yapabileceğimi mi düşünüyorsun? Senden her bok beklenir. Masumlar böyle bakıyor. <laughs> Burak abim sandığın gibi biri değil. Bazıları bu videodan hiçbir şey anlamadı. Bazıları çok şey anladı. Ben çok şey anladım. Ya öyleyse onu senden daha iyi tanıyorum. <laughs> Tamam lan, kesin şu muhabbet. Sarı dolar yiyeceğiz. Melek, eğer öyle hamilelik testini göster bize. Tamam, bekleyin. Bak sarı dolar yiyeceğiz, sonra video önerilmeyecek, izlenmeyecek. Kalacak öyle. Neyse bakalım, <laughs> hayırlısı. Bakın. Heh. Lan buna kimse inanmaz. Yeşil çizik nedir ya? Yeşil çizik nedir? Buna kim inanır? Görür görmez yalan olduğunu anlamanız lazım. Video bitti. Şaka. <laughs> Güzel yapmış ha. Bana da göster. Heh. Göster. Zaten direkt sahte olduğunu anlayacaklar yani. Ne oldu? Hamilelik testinde kırmızı renk yerine yeşil renk var. Yani biri üstüne kırmızı renk yerine yanlışlıkla yeşille çizik atmış. Ben demiştim. Ki bunu da kesin Melek Hanım yaptı. Vallahi adam akıllı şaka yapın ya. O sırada Melek. <laughs> Vallahi yapacağınız işin hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. <laughs> Çok eskidi lan bu espri. <laughs> Neyse. Evet, ben de telif yemem inşallah. Bırakın şu birbirinize kötü kötü bakmayı. Ve ben size şu lanet şakayı yapamadım ya. Vallahi yani yeşil çizik ne yani? Daha onun ne renkte olduğunu bile bilmiyordun. Haklı, vallahi yeşil renkle şaka mı yapılır lan? Ama bunu internetten de araştırabilirdin. Ama iyi ki yapmamışsın. Hehe. Başarısız. Fail. Fail oldu. Ne oldu? Yaptın mı yeşil renkli Tesla hamile şişim şakasını? Hayır. Özür dilerim ki. O kelimeyi demeyi sevmiyorum. Şey, seni dinleseydim şaka şu an devam ediyor olacaktı ve abimle ateş kavga ediyor olacaktı. Hadi onu geç. Abimle Çiçek Melek adlı mükbiri tarafından şipleneceklerdi. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani yeşil renk nedir yani bir kez. Bunu kaç kez söyledim bilmiyorum ama sizce yeni şipimiz nasıl bilmem nasıl, yorumlara yazın. <laughs> Bugün de yine Gacha Life çektik. Hadi iyisiniz. Yani benden sürekli Gacha Life istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bana ben yüz video atsan sıkılmayız, on saat video atsan sıkı... O kadar da değil, abartmayın. Yoksa var mı lan on saat video atsam izleyecekler var mı? Ciddiyim. <laughs> Ama on saat yapmam lan. Yapamam. Yaparım da ne gerek var yani. Neyse konu bu değil. Gacha Melek güzel olmuş. Gacha Melek'e de destek olabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
I keep trying, keep trying. No, I won't give up. I'm flying, I'm flying.